GGIT'de master'ını tamamladı. Globtech firması olarak da hem kamu kurum ve kuruluşları özel işler yapıyoruz. Endişeniz olmasın. Kaan'dan sonraki tek tek cevaplayacağız. Buyurun Kaan Bey.
Merhaba. Bazı sorulara öbür taraftan geldi mi şu anda ekran?
Geldi.
Tamam. Uygulamalar üzerine biraz azaltma, tedbirler, müdahale, hazırlık gibi çalışmalarda neler yapılabilir? Özellikle yapay zeka tabanlı çalışmalar.
Aramızda hani farklı disiplin arkadaşlar, yani toplamda 4 afet konusu üzerinde değerlendirmeler yapıyor olacağım. Oldum. İşte GGIT'de master yaptım. GGIT'de etkilemiş mi şeklindeydi. Ha, test konu insanlar afetleri hiç göz önüne alarak yerleşmiyorlar. Herkes güzel sektörde çalışmak, ana uzmanlığı olarak işte özellikle coğrafi bilgi sistemleri anlamında proje geliştirme, yapma, Inspire standartı bir karakteristiği yakalamak çalışmalar alanına giriyor. Onun dışında drone, İHA görüntüleri analizleri, makine öğrenme, yapay zeka tabanlı analizler, tahminleme, modelleme çalışmaları da. Bu dönemde özellikle devam eden üzerinde yoğunlukla 7. 8. ayımız içerisindeyiz. Onun dışında İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü ile bir yurt dışı kaynaklı devam ettirdiğimiz bir proje var. Bu projede İstanbul bölgesinde de uzun vadede orman yangınlarından korumaya yönelik projemizde İstanbul için Altındaki alanların belirlenmesi projesi. Türkiye ile ikili işbirliği projesi kapsamında zamandır zaten AFAD tarafında devam ettirdiğimiz çalışmalarımız var. Bu da genel olarak bir afet risk analiz sistemi adı altında yine benzer şekilde İstanbul Orman Bölge çözüm ürünlerimiz bulunuyor ve genelde bu ürünlerle beraber kurgu yapmaya çalışıyoruz ve uzaktan algılama kadar çok farklı konularda, özellikle AFAD ve Orman Genel Müdürlüğü. Bunun yanı sıra devam ediyor biraz önce söylediğim. Diğer tahminleme tarafına uyarlanmış haline de riski adını verdik. Burada da özelleşmiş fonksiyonları bulunuyor. Mapping ise drone ile ilgili görüntü sağladığımız ürünümüz. Tabii bu ürünleri kullanarak mekansal karar destek sistemleri, yapay zeka tahminleme, uzaktan algılama çözümleri, saha ekip yönetimi gibi gibi tehlike risk analizleri gibi farklı çözümleri bu ürünlerimizle beraber hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Şimdi bu kadar bizden bahsettiğimiz yeter diye düşünüyorum. Hızlıca bu çok karıştırılan, bir tek Türkiye'de değil yurt dışında da kavram karmaşası olabilecek birkaç terimden hızlıca bahsetmek istiyorum. Bunların en başında biraz önce Tolga Hocam'ın da çok sıklıkla bahsettiği duyarlılık haritası. Duyarlılık olayı bu işin en başıdır. Bir afetin belirli bir alanda olma hassasiyetini gösterir. Biraz önce işte bir beyefendinin sormuş olduğu soru gibi o yüzeyin afete olan hassasiyeti. Yani orada herhangi bir eğimi olmayan düz bir alanda, mesela düz bir alanda heyelan olmaz. Veya işte ne diyeyim, tamamen kayalık, çok derin kayalıklı olan alanlarda toprak kayması olmama ihtimali olabilir. Ama bu hassasiyeti oluşturan etmenler bir araya geldiğinde oranın hassasiyetinden, duyarlılığından bahsediyor olmaya başlarız. Burada baktığımızda mekansal olabilirlik olarak da aslında ifade edilebilir. Şimdi bunun bir diğer üst aşamasına geçtiğimizde duyarlılıktan sonra aslında tehlike oluşuyor. Tehlike de bir afetin aslında belirli bir yerde ve belirli bir zaman aralığında olma olasılığını gösteriyor. Yani bir tetikleyici unsur olması lazım. Biraz önce Tolga Hocam'ın söylediği gibi ya antropolojik ya da işte doğal olaylar, mesela yağış gibi tetikleyici bir unsur olması gerekiyor. Bir de bu tetikleyici unsurun bir de periyodu olması gerekiyor. Yani bu olma sıklığı. Bu ikisiyle beraber çarptığımız zaman aslında oranın tehlikesi ortaya çıkıyor. Yani orası afete çok duyarlı bir bölge olabilir ama tetikleyici unsur veya bir periyot yoksa orası tehlikesiz bir bölgede olabilir. Burada diğer önemli bir kavram da aslında etkilenebilirlik, zarar görebilirlik kavramı. Bu bir afetin etki alanı içerisinde kalan belirli bir unsur ya da unsurlar kümesinin maruz kaldığı zararın derecesi aslında. Mesela bu görselde gördüğünüz bu binanın zarar görme derecesi bir selden dolayı %10 olabilir derecesi. Ama bu bir tahta bir yapı olduğunu düşündüğümüzde veya bir kargir yapı olduğunda %80 olabilir. Yani bunun etkilenebilirlik derecesi yüksek olabilir. Aynı yerde, aynı lokasyonda ama bulunan objenin tipine ve etkilenebilirlik gücüne göre bu değişiyor oluyor. O yüzden de bu da otomatik olarak ilerleyen dönemde hesaplanacak riski belirliyor. Yani risk ne oluyor? Risk de belirli bir alan ve referans periyodu için belirli bir tehlikeye maruz kalma veya zarara uğrama olasılığı. Bu şemaya bakacak olursak Envanter sayesinde duyarlılık hesaplanıyor. Duyarlılıktan tetikleyici unsurlar ve periyot belirlenerek aslında tehlike haritaları oluşturuluyor. Tehlikeyle beraber o bölgedeki etkilenebilecek obje, biraz önce Tolga Hocam'ın söylediği gibi insan olmayan, etkilenecek herhangi bir şeyin olmadığı bir yerde tehlike olsa olsa bile risk oranı sıfır çıkar. O yüzden hani burada etkilenebilirlik de riskin önemli etkenlerinden tekidir. Risk de tek başına tek bir risk yoktur. Sosyal risk olabilir, çevresel risk olabilir. Hepsi de bunların ayrı ayrı değerlendiriliyor olması gerekiyor ve her bir afet türü için de bunların ayrı ayrı değerlendirilmesi lazım. Hepimizin yani bu dönemde çok popüler olan bir konu işte yapay zeka, yapay zeka herkesin ağzında. Herkesin de çok fazla temelde baktığımızda işte insan zekasını taklit ederek tepki veren sistemler veya makineler olarak değerlendirebiliriz. Bu sistemler aslında topladıkları bilgilere göre olarak da değerlendirebiliriz. Hani içimize girmiş durumda. Mesela en basit akıllı telefonlardaki asistanlar, mesela Siri. Telefonu açtığınız zaman bir arama yapmaya kalktığınızda size hemen bir öneriler silsilesi koyuyor. Bu öneriler bana göre farklı, Tolga Hocam'ınkinde farklı şeyler çıkabilir. Veya işte Google Maps'i açtığınızda arabaya biner binmez evinize mi gitmek istiyorsunuz diye bana hemen uyarı geliyor. Niye? Benim o günlük alışkanlıklarıma bakarak orada bir yapay zeka çalıştırıyor ve bunların duyarlılık haritalarıyla çakıştırılıp optimizasyonları gibi ek bazı çalışmalar da yapılıyor oldu. Ayrıca burada 10 tane işletme müdürlüğü ayrı ayrı İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü ve İstanbul ili için duyarlılık ve tehlike analizleri yapılıp yangın eylem planları ayrı ayrı hazırlandı bunları bu şekilde. Bu tamamlanmış olan bir Avrupa Birliği projesi. Avrupa Komisyonu tarafından desteklendi. İkili işbirliği projesi. Bu proje kapsamında da işte Orman Yangın Yönetimi Farkındalık Portalı oluşturuldu. Aslında geçmişte yapmış olduğumuz tüm çalışmaların aslında nihai birikimi şeklinde oldu. Bu çalışma kapsamında bazı rapor çalışmaları da yapıldı. Özellikle işte Avrupa Birliği'ndeki bu çalışmalarla ilgili, yangınla ilgili çalışmalar neler yapılmış, Türkiye'deki GAP analizleri gibi çalışmalar yapıldı. Buradaki farkındalık portalı son kullanıcıya açık, hani vatandaşa açık. Tabi burada login olarak girildiğinde daha farklı özellikler elde ediliyor. Bu vatandaş portalının olduğu tarafta da bölge ile ilgili genel tüm bilgileri alınabilmekte. Tabii bu kadar böyle hani analiz analiz diyoruz ama analiz yapılıyor olmaz, sistem en güzel sistem de olsa, en kaliteli sistem, en doğru sonuç üretiyor olsa bile veri olmadan bir şey yapamaz. Aslında bu sistemlerin arka tarafta kendi kendini besliyor olması gerekiyor. Başka sistemlerle gerek entegrasyonlarla gerek de kendi içerisinde user friendly ekranlarla. Burada da orman yangın tarafında öncelikle envanter tarafı hem yangın envanteri hem de ormanın kendi yangınla ilgili müdahale envanterinin giriliyor olması. İşte arazözler, kuleler falan. Bunları harita üzerinde rahatlıkla hızlı bir şekilde güncelliyorlar. Ve bunlara bakarak da tüm bölgedeki olmuş olan yangınlar, bunların illere göre dağılımı, istatistikleri çok değişik istatistik sonuçlara göre kararlar verebiliyorlar. Aynı şekilde burada da yapay zeka tabanlı analizlerini gerçekleştiriyorlar. Aynı AFAD tarafında olduğu gibi. Ama tabii burada orman yangınlarına özel datalar ve algoritmaların onlara göre düzenlenmiş hallerini kullanıyorlar. Bu proje kapsamında ayrıca drone'dan gelen görüntülerin birleştirilmesi ve yönetilmesiyle de ilgili bir yazılım geliştirildi kendilerine ve bölgede bunları şu anda aktif olarak kendi bölgelerinde uçtukları dronları bu ekranda görmüş olduğunuz sonuç haritaları üreterek kullanabilmekteler. Özellikle de değişim analizlerinde şu anda kullanıyor kendileri. Sistem çıktısı olarak da bu şekilde bir PAF'ta yangın duyarlılık haritası, İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü sınırı için yangın duyarlılık haritası üretilmiş durumda. Devam eden projemize gelecek olursak da bu da yine Avrupa Komisyonu'nun ECO bölümü tarafından desteklenen, fonlanan bir projeydi. Bu da afetlere hazırlık ve korunmayla ilgili bir destek fazıydı. Burada vermiş olduğumuz kurumla beraber çalışması devam ettirdiğimiz projenin adı da İstanbul Bölgesi Ormanlar için uzun vadeli bir orman yangın önleme çerçevesinin geliştirilmesi. Bu proje kapsamında işte iklim değişikliği ve kentsel gelişmenin orman yangınlarına etkisi değerlendiriliyor. Ayrıca orman yangın önleme ve iklim değişiklikleri ilişkisi ile ilgili araştırma boşlukları ve gap analizleri yapılıyor. Ayrıca adalar bölgesi için işte hem gelecekteki iklim modellerini kullanarak gelecek tahmini, o tahmine göre iklim koşullarının ne olacağı ve o koşullara göre gelecekte buranın yangın duyarlılık tehlike analizlerinin yapılması, aynı zamanda bazı senaryolar, simülasyonlar yapılıyor olacak adalar bölgesinde ve bu simülasyonlara göre nasıl müdahaleler yapılması gerektiği ile ilgili eylem planları hazırlanıyor olacak. Bu projemiz şu anda devam etmekte. Yıl sonu itibariyle de tamamlanması öngörülmekte. Benim anlatacaklarım bu kadar. Biraz hızlı olduysa kusura bakmayın. Zaman yetiştirmeye çalıştım.
Çok teşekkürler.